Merhaba, Safa Diş Polikliniğinden diş hekimi Berkan ben. Bugün size 20'lik dişler hakkında bilgi vereceğim. 20'lik dişler en son çıkan dişlerimizdir. Genelde 18-24 yaş aralığında sürmesini tamamlamaktadır. Bazen tam olarak çıkabilir, bazen yarı gömük kalabilir. Bazı durumlarda diş çürümeye yatkın olduğu için veya tam çıkamadığı için diş eti iltihabına, ağrıya sebep olabilmektedir. Böyle durumlarda 20 yaş dişlerimizi çektirmemiz gerekmektedir. Hani ağrı kaynağını ortadan kaldırmak açısından. Çekimlerimiz cerrahi çekim veya normal bir şekilde çekilebilmek. Tam sürmüşse eğer 20'lik dişlerimiz normal çekilebilir. Eğer yarı gömük veya tam gömükse cerrahi bir işlemle alınması gerekmektedir. Tabii ki ayrıntılı bilgiyi gerekli muayeneden sonra doktorumuz verecektir. 20'lik dişler hakkında genel bilgiler bu şekildedir. Herkese mutlu gülüşler diliyorum.